Yani konuşayım mı? Arkadaşlar sizlerle birlikte merhabalar. Ee, ne yapıyoruz şimdi? Tabii ki bir yılbaşı ağacı yapıyoruz. Zaten arkadaşlar bu, bu pomponlarımızı görüyorsunuz. Güzel mi? Arkadaşlar bakın.
Evet, malzemelerimizi hazırladık.
Ar- Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey. Dalları kestik biz ilkten. Arkadaşlar bildirimleri atmayı unutmayın. Like atmayı unut unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bak Can.
İsmi kanalımın ismi Can Soruş ve Maceraları. Ege'nin kanalına da abone olmayı unutmayın. Bu aralar şey oluyor. O Roblox'larda bir lag oluyorlar da herkes.
Bunu buraya. Çam ağacımıza süs yapıyoruz şimdi biz.
Hayır annem ben söyleyeceğim. Bildirimleri açmayı dedim. Yok, like atmayı dedim ve
Başlayalım bu şekilde yapıştırmaya.
evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Tamam. Şimdi mesela al. Altına silikonu sürdüm.
Anne, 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 anne,
Tamam, üstten tut. Tamam, yapıştır kafasını.
anne.
Bir de şundan koyacaktık.
Ay, elim ısınıyor.
Ne oldu? İşte dikkat etmen gerekiyor biraz.
Ha, ha, aa.
Ne oldu? Ha ha.
Yapıştır.
Yapıştır, kapıştır.
Yap, yapıştır.
Dur, şunu da sokmam lazım.
Aa.
Çekersen çıkacaktır.
Takarsan çıkaracak. Çekersen sıkacak.
Ben bunu çektim çünkü şey,
Çekersen bebeleyecek.
ipini koymayı unutmuşum.
Bebeleyecek. Anne, anne ben yeşilleri kesmiştim. Hani yeşil kesmiştim ben.
Tamam. Tahtalarını ayarladın mı? Sen nasıl yapacağını biliyor musun?
Anne bak bak. Anne bak yeşil, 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 mavi, yeşil, mavi,
Tamam. Şimdi buraya tahtaları koyabilecek misin?
yeşil, mavi, yeşil.
Ha?
Ne?
Böyle tahtalarını koyabilecek misin?
Nereye?
Böyle mesela. Ondan sonra Hı? Koymak istiyor musun? Kendine yapıştıracak mısın?
Anne ama bu ikili.
İkili yapmayacağız. Biz tekli yapacağız.
Anam ipi niye koydun? Bu ne?
İpi de asacağız çam ağacını oradan.
İpi, ne? İpi nereden buldun?
Buradan ipini kestim. Tamam mı? Şimdi mesela bunları buraya, buraya silikonu süreceksin.
Anne, anne sana bir şey söyleyeyim mi anne?
Efendim. Söyle bebek.
Anne bak, bak anne ben, ben kaç tane biraz daha toplayabilir miyim?
Ne top? Bunu mu istiyorsun?
Aha, aha, aha.
Al.
Aha, anne koy oraya. Biraz daha şey, şeye bulacağım.
Şimdi bunu ağacını kim yapacak senin?
Ama sen yap sen.
Yo yo. Sonra da süsleyeceksin. Bu kadar tahta yeter mi? Daha tahta ister misin?
Ne kadar?
Bak kendi ağacına bak.
Evet isterim.
Daha mı?
Hı, hı, hı. Bu kadar.
Bu kadar. O zaman bunları buraya yapıştırabiliriz bence.
Black alıyorum.
Tamam. Ne istiyorsan. Baksan.
Bak black aldım. Ben de ben bunlarını alacaktım işte. Bilmiyor muydun sen?
Bilmiyordum.
Yalnız kare pantolon. Yürüyormuş yalnız. Yani uzuna dikkat edip çıkarıyorum ben. Uzun çok sivri değil mi makası?
Tamam. Tamam, bu kadar yetti mi? Nasıl oldu? Can beğendin mi?
Hı hı hı.
Tamam. O zaman bunları bu sırayla yapıştıracaksın.
Hı hı ben.
Tamam mı?
Hmm.
Sürüyorum silikonu.
Şu...
Hadi gel. Otursana sen.
Ne bir de tamam da ben şu kahverengiyi de alayım kessem bir.
Oturdun mu?
Keseyim, keseyim kahverengiyi de.
Tamam otur. Ben mi yapıştıracağım?
Hı hı.
Neden öyle oluyor? Senin şeyinde, aktivitende bu.
Ben, ben, ben hemen şöyle bir kes. Bu turun. Bu turuncu.
Ay.
Tamam.
Yani toplamda yüz tane pomponu var. yüz tane de kağıt, simli kartlarım var değil mi?
Evet. Senin kağıtlı.
Ana bu çabuk çabuk gibi olmadı çabuk. Çabuk gibi olmadı mı? Anne bak buna da yapıştırırız.
Tamam, hangisini istiyorsan ağacını süsleriz.
Hani buna da yapıştırırız.
Sen bu işlemi sevmedin galiba, bu ta-, ah, tahtaları yapıştırmayı.
Hı hı.
Sen süsleri yapıştıracaksın sanki öyle.
Anne ben pomponları yapıştırıyorum.
Evet, anladım.
Çünkü pomponlarım işte. Pomponumu ben seviyorum ya. Seviyorum anne.
Evet evet.
Şu miniye bak. Bu bebek. Kör be. Anne bunu ben kesebiliyor muyum?
Bilmiyorum ki. Sen...
Kesemiyorum. Kesemem bunu ben kesemem.
Neden?
Çünkü
Dondurma şeyi kesmesi zor. Onu soruyorsan.
evet.
Süper oldu. Beğendin mi?
Ben geldim.
Tamam, şimdi pomponlarını yapıştırmakta sıra.
Tamam. Anne ben annelerini seçiyorum.
Hangisini istiyorsan sen onları.
Yes. Bunlarını.
Tamam. Nereye yapıştıracaksın? Sonra ben mi dökeyim bu silikonu?
Hı hı.
Nereye? Göster bir yer, oraya dökeyim. Şuraya bir tane bu dökeyim. Evet, yapıştır.
Koyayım.
Dikkat et eline. Tamam, çok güzel. Başka?
Anam.
Nereye? Nereye istersen?
Masaya gelmiyor değil mi?
Gelmiyor. Tamam. Başka?
Hmm. Anam.
Tamam, gitti, bir şey yok. Başka? Şuraya.
Hı hı. Anne, benimki kız olmuyor değil mi?
Buyurun. Çok güzel.
Anne ben de sana kız renklerini vereyim istersen.
Tamam, kız renklerini ben şey yaparım.
Al. Pompon.
Sen ister misin böyle?
Yalnız pomp. Ne?
Böyle ister misin?
Olur olur.
Nereye koyayım?
Hmm.
Şuraya. Tamam. Buraya da yapıştır.
Baba bak.
Ne oldu oğlum? Ay neler oluyor orada?
Başka?
Aktivite e, şey yapıyor. Kan hani benim kanalım var ya, onu yapıyoruz.
Aa anladım. Kolay gelsin.
Evet canım.
Yılbaşı bir şeyleri.
Bak yılbaşı ağacına süs. Aha, yeşil varmış bir tane. Süs yapıyoruz. İyi ki malzemelerimiz varmış. Evet, başka nereye koyalım? Tamam.
Uy, az daha geliyordu değil mi?
Geldi mi? Pardon.
Hani.
Buraya.
Uy.
Tamam.
Hmm.
Başka nereye?
Sana bir top yolluyorum.
<laughs> Gitti top.
Buraya.
Tamam.
Buyurun.
Çok, çok sevdim.
Tamam. Pomponu var mı başka?
Hı hı, var var.
Şuraya dedi.
Hı hı.
Buyurun.
Bir de şuraya olsun. Lütfen anne.
Nereye dedi? Tamam. Şuraya istedi. Buyurun.
Pomp.
Ay çok güzel oldu.
Bir de lütfen şuraya.
Tamam.
Tamam, benim adım bitti.
Dur. Şimdi şunları alalım.
Yalvarsın, yalvarsın.
Ay çok güzel oldu. Onu artık ağacımıza as- asabilirsin Can.
Asıyorum.
Tamam.
Asıyorum.
As. Akşam bakarız gene.
Hangisini hangi yere asayım?
Hangi yere istersen.
Bu yere asıyorum.
Vay, çok güzel oldu. Ellerine sağlık.
Çok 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 kötü kokuyor anne.
Hadi be. Hadi gel süsleyelim. Bak hazır.
Edelim.
Kendiminkini daha yapamadım. Al. Nereye sıkayım?
Lütfen anne.
Ne yapıyorsun?
Şuraya sık, sıkabilir misin?
Şuraya.
Ortaya. Orta, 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 orta.
Sıktım.
Orta. Orta, orta, orta.
Evet.
Şimdi şuraya sıkabilir misin?
Tabii.
Anne ben sana kurabiye adam mı yaptırıyorum?
Evet.
Şimdi şuraya da sıkabilir misin?
Şuraya sıktım. Tamam.
Şimdi şuraya sıkabilir.
Nereye?
Şuraya.
Şuraya.
Anne şuraya sıkabilir misin?
Buraya mı?
Hayır şuraya.
Tamam. Evet.
Lütfen kayarım.
Tamam.
Şimdi şuraya sıkabilir misin?
Şuraya.
Evet oraya. Aa!
Yandı mı?
Çok yandım.
E, üstüne elini sokma.
Tamam. Şuraya da sıkabilir misin?
Tabii.
Bitti.
Hı.
Bitti.
Bu kadar.
Hı hı, bu kadar.
Tamam.
Ne alayım mı?
Dur şunları alayım.
Anne, anne senin elin olan alınca yanmıyor mu?
Kurudu artık bunlar. Asmaya mı götürüyorsun?
Hı hı. Asmaya götürüyorum. Tam yanına götürüyorum.
Yahoo!
Düşeceğim.